Merhaba arkadaşlar, bu kitabın adı e, Saftirik Greg'in Günlüğü Çıkmaza Girdik. Bu kitapta Greg ve ailesi bir tatile e, gitmelerini gitmeyi düşünüyorlar. E, işte orada bir kamp tatiline gidiyorlar. E, o kamp tatilinde aslında ilk başta çok eğleniyorlar. Ama e, çok lüks bir yer sandıkları yer aslında e, çok kalabalık bir yer oluyor. E, şöyle e, duşa girmek için bile sıra beklemeniz gerekiyor yani. Yani ben olsam hemen giderdim ama e, Greg'in annesi tabii ki de izin vermiyor. Yani aşırı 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 yani en komik kitabı olabilir bu. Baya baya komik. E, o sırada işte Greg arkadaşlar ediniyor. Bir grup kuruyor. O gruptaki çocukların adı e, o gruptaki <laughs> çocukların adı e, çok <laughs> garip isimler var. Mesela meyve suyu diye biri var. İşte çok güzel bir kitap. <laughs> Size tavsiye ediyorum.